Herkese selam. otuz Mart Perşembe günü beş saat yirmi iki dakika çalıştım. Bugün neler olduğunu anlatmak istiyorum. Aşırı sinirimi bozan bir şey oldu. Arkadaşlar benim uyku düzenimin depremden sonra çok bozulduğunu zaten birçok videomda bahsetmiştim. Saat akşamın dört buçuğu. Benim uykum yok ama şöyle demişim kendime, kütüphaneye gideceğim. Kütüphaneye gideceğim için de artık dört buçuğa kadar zaten çoktan yatmış olmam gerekiyordu. üç saatlik uyuma hakkım kalmıştı geriye. Kütüphaneye gitmek için de yedide kalkacağım. Yani anlayacağınız sadece böyle üç saat, iki buçuk saatlik bir uyuma hakkım var. Ben saat dört buçukta sonra yatağa girdim. Ya ama uyuyamıyorum. Saat dört buçukta bile resmen uyuyamıyorum. Saat beş oldu, beş buçuk oldu. Ben yatakta böyle durmuşum. Bir türlü uykuya dalmıyorum. Ondan sonra bir baktım hava aydınlanıyor. Sonra saate baktım. Saat yedi olmuş. İki buçuk saat boyunca böyle yatakta uyumayı bekleyerek boş boş vakit kaybetmişim. Sonra saat yedi oldu ve ben bir damla bile uyumadan kütüphaneye gidecektim. Saat yedi. Sonra ne oldu? Tabii ki saat esnemelere başladım. Hani esneme geldi. Ondan sonra ben gittim kütüphaneye saat böyle sekiz buçuk falan. Böyle bir uyku çöktü. Bir ondan sonra kafamı masaya koydum. Uyumaya başladım. Bir kafamı koydum. üç saat boyunca uyumuşum kütüphanede. Ya madem kütüphaneye gelip uyuyacaktım. Yani neden dört buçukta uykum? Ya eğer dört buçukta adam akıllı uykum gelip uyusaydım kütüphaneden ya çalışacağım süreden üç saatim gitmeyecekti. Eğer kütüphaneden eğer kütüphanede uyumasaydım şu an beş saat değil sekiz saat çalışmış olacaktım ama maalesef böyle bir tatsızlık yaşandı. Zaten eğer bu eğer bunu yaşamasaydım tüm sınav senesi boyunca zaten bununla mücadele vermekle uğraştım ama bir türlü sınava iki ay kalmış, ona rağmen bunu düzene sokamadım gitti ya. Ya zaten iki buçuk saat yatakta vakit kaybettim. Ondan sonra gelip kütüphanede de vakit kaybettim. Hem de kütüphanede çalışacağım süreden oldum. Böyle sinir bozucu bir şey oldu. Neyse, neler çalıştığımdan bahsedeyim. Karmaşık sayılar. Arkadaşlar ben bu konuyu en son burada gördüğünüz gibi kaç? iki Şubat tarihinde karmaşık sayılar konusuna ilk defa çalışmıştım. Ama ne yapacaktık? Bir hafta, ben zaten bildiğiniz üzere bir hafta ve bir ay aralıklarla bir konuyu iki kez kalıcı öğrenmek için tekrar ediyorum. Ama iki Ma-, iki Şubat yani bir hafta sonra dokuz Şubat'a denk geliyor. E tabi o tarihte deprem, deprem günleriydi o tarihteyken. Deprem olmuştu. O yüzden ben Çalışamadım ve bu konuyu ben unuttum daha sonra. Eğer düzenli çalışabilmiş olsaydım, deprem olmamış olsaydı ben bu konuyu şu an unutmamış olacaktım. Şöyle bir şey. Mesela burada bir tane soru var. Ben bu sorunun yanına böyle bir işaret koymuşum. Bu işaret mesela atıyorum. Soruyu çözmüşüm ama Mert Hoca farklı bir taktikle çözmüştür. O yüzden bu soruyu tekrar izleyeceğim. Belki böyle bir anlam taşıyor da olabilir ama ben resmen soruya koyduğum anlamı dahi unutmuşum. Bakın bu soruya da koymuşum. Bu şekilde konunun yüzde seksenini zaten unutmuştum. Araya resmen iki ay gibi, iki aya yakın bir süredir bu konuyu çalışmadığım için. Ne yaptım? Burada Aficionado testi olacak. Bu testi silip tekrardan çözdüm. Ve o kadar gıcık bir şey yaşadım ki onu da anlatayım. Uf, gerçekten bu aralar çok gıcık şeyler yaşıyorum ya. Burada gördüğünüz gibi bir soru var. Arkadaşlar ben bu konuyu ilk çalıştığım zaman ben bu soruyu Mert Hoca'dan izlemeden, Mert Hoca'nın çözdüğü yöntemden farklı bir yöntemle ben bu soruyu çözdüm. Şimdi aradan iki aya yakın bir süre geçti. Ben bu soruyu tekrardan çözmeye çalıştım ama çözemedim. Ya o kadar sinir, sinir oldum ki. Ondan sonra hatırlamaya çalıştım. Allah'ım ben bu soruyu nasıl çözmüştüm o zaman diye. Hiçbir şekilde aklıma gelmedi. Mert Hoca'dan dinleyeyim dedim. Ama Mert Hoca bu soruyu o kadar kötü anlatmış ki, daha doğrusu anlatamamış. O yüzden Mert Hoca'yı izleyip de zaten anlamamıştım. Bu şekilde bu soru böyle kaldı. Ne çok sinir bozucu bir şey değil mi? Eskiden çözebildiğin bir soruyu iki ay geçiyor. Şimdi tekrardan çözmeye çalışıyorsun ve çözemiyorsun. Bu şekildeydi. Sınava zaten iki ay kaldı. Artık bir şeyleri düzene sokmak zorundayız. Umarım sizin çalışmalarınız güzel gidiyordur. Umarım bu sınavı iki ayın sonunda bu sınavı daha umarım sınavda yapabiliriz. Görüşmek üzere.